Merhabalar, bugün sizlere evde daha ucuza yapabileceğiniz bir lahmacun tarifi veriyorum. Öncelikle lahmacunumuzun iç malzemesini hazırlıyoruz. 2 adet doğranmış domatesimi rondomun içine koydum. İçerisine 2 adet sarımsak doğruyorum. 3 adet yeşil biberimi doğruyorum. Bir büyük adet kapya biberim var. Onu da doğruyorum. Bir büyük soğan doğruyorum. Soğanınız küçükse 2 adet de kullanabilirsiniz. Yarım demet önceden doğradığım maydanozumu da ilave ediyorum. Şimdi hepsini blenderdan ince ince kıyacağız. Sebzelerimiz kıyıldı. Şimdi içine baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Siz baharatları zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Tekrar rondomdan geçiriyorum hepsini.
Sosumuz hazır. Şimdi kıymanın içine ekleyeceğim. 600 gram kıyma kullanıyorum ben. Sosumu kıymamın içine ekliyorum. Hepsini güzelce yoğuruyorum. 1 çay bardağı kadar da ayçiçek yağı ekliyorum. Bu şekilde biraz daha yoğuracağım. Kıymamız hazır. Kıymamızı dinlenmeye bırakıyorum. 1 saat kadar dinlendireceğim. O sırada da hamurumu yoğuracağım. Hamurum için 5 su bardağı unumu yoğurma kabıma koydum. Ortasını açıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Tam ortasına 2 su bardağı oda sıcaklığında olacak su koyuyorum.
Hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. 5 su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurun çok yumuşak olduğunu düşünüyorsanız, elinize yapışmaya devam ediyorsa bir avuç kadar daha un ilave edebilirsiniz. Elimize yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ettik. Elimize de yapışmıyor. Hamurumu da bu şekilde üstüne streç film serip bir yarım saat kadar da hamurumu dinlendiriyorum. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu tezgahımıza serptiğimiz unun üstüne alıyoruz. Birazcık tezgahta hamuru yoğuracağız. Rulo haline getirip hamurumuzu keseceğiz. Hamurumuzu küçük parçalara ayırıyoruz. Ben 15 parça çıkardım.
Tezgahımızı unlayıp hamurumuzu servis tabağı büyüklüğünde açabiliriz. Hamurum istediğim büyüklüğe geldi. Üzerine onun boyutunda yağlı kağıt kestim. Onun üzerine alıyorum hamurumu. Bunun üzerinde harcını süreceğim. 2 yemek kaşığı kadar harcımızdan ekliyoruz üzerine. İsterseniz kaşıkla yaydırabilirsiniz. İsterseniz elinizi kullanabilirsiniz. Elinizle daha kolay olacaktır. Lahmacunumu önceden ısıttığım tavamın içine koyuyorum. Bu şekilde önce altını kızartacağım. Altı kızardığı zaman fırınımın ızgara telinin üzerine koyup üzerinin pişmesini sağlayacağım.
Gördüğünüz gibi altı pişti. Şimdi fırının ızgara teline alabilirim. Bu şekilde koyuyorum. Siz isterseniz 2-3 tane daha yerleştirebilirsiniz. Aynı yağlı kağıdı kullanmaya devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi enfes lezzetli lahmacunlarımız hazır. Hepsini ben anlattığım şekilde pişirdim. Arasını istediğiniz yeşilliklerle süsleyebilir. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Evde kendiniz yapmanız dışarıda yemenizden daha ucuza mal olacaktır, emin olabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.